Bir derdim var benim, belki de en zoru bu. Düşmüşüm en dibine, içinden çıkamıyorum, içinden çıkamıyorum, içinden çıkamıyorum. Gönlüm yanarsa sonra diye, dilim düğümlenirse bir anda yine, koy versem her şeyi tümden bile, içinden çıkamıyorum, içinden çıkamıyorum, içinden çıkamıyorum. Bir bir söylersem hala, ne gelir bu benim başa? Hançeri vur şurama, içinden çıkamıyorum, içinden çıkamıyorum, içinden çıkamıyorum. Dünyam olur musun diye haykırsam, bir gülüş yüzüme kondursan, belki umudum içinde olsan, içinden çıkamıyorum, içinden çıkamıyorum, içinden çıkamıyorum. Ne garip duygudur bu, adım atsam mı hiç bilmiyorum. Yaşamak mı yoksa ne bu? İçinden çıkamıyorum, içinden çıkamıyorum, içinden çıkamıyorum. Bektaş ulaşım baksan bana, yüreğim olmuş dönmüş nara. Gel merhem ol yarama, içinden çıkamıyorum, içinden çıkamıyorum, içinden çıkamıyorum.